Meyvelerin üzerindeki etiketlerin anlamını hiç merak ettiniz mi? Ya da yürüyen merdivendeki şu fırçalar ne işe yarıyor? İşte gündelik hayatta her gün gördüğümüz ama gerçek amacını bilmediğimiz şeyleri sizler için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. yedi numara meyve etiketleri. Marketten meyve sebze alırken elmanın, muzun veya portakalların üzerinde şu etiketleri fark ettiniz mi? Türkiye'de bunların en meşhuru Çikita muzdur. Etiketler meyvenin üretildiği ülkenin veya satan firmanın adını gösterir. Peki bu etiketlerin gerçek amacı ne? Etiketlerin üzerinde sayı varsa bu meyvenin kalitesini gösteriyor demektir. Örneğin eğer dört haneli ise ve ilk rakamı dört ile başlıyorsa meyvenin üzerinde kimyasal tarım ilacı kalıntısı olabilir demektir. Eğer beş haneli ise ve ilk rakamı dokuz ile başlıyorsa meyve tamamen organik demektir. Bundan sonra meyve alırken bunlara dikkat edebilirsiniz. altı numara paragraf çizgisi. Bazı okul defterlerinde olan şu kırmızı çizgiyi bilirsiniz. Özellikle ilkokulda öğretmenler böyle defterler almanızı ister. Böylece paragraf başlarını düzgünce hizalayabilirsiniz. Ama bu çizgilerin gerçek amacı bu değil. Eski zamanlarda fareler büyük bir sorundu ve bu çizgiler yazıları korumak için bir sınır çizgisiydi. Böylece kitabın kenarını fare yese bile bu çizgiye gelene kadar zaman geçmesi gerekir ve kitabı kurtarmak için insanlara zaman kazandırırdı. beş numara araba koltuk başlığı. Araba koltuklarındaki başlıklar boyun sağlığımız için oldukça önemlidir. Hem rahat oturmanızı sağlar hem de herhangi bir ani frende boynunuzun arkaya gidip zarar görmesini engeller. Ama bu başlıkların birçok kişinin bilmediği önemli bir kullanım alanı daha var. Bu başlıkların altında iki adet demir çubuk bulunur ve oldukça sağlamlardır. Bunlar kapıların açılmadığı bir acil durum anında yolcuların camları kırıp kurtulması için tasarlanmıştır. Yani bir nevi acil durum çekici diyebiliriz. dört numara köpük banyosu. Rahatlatıcı bir köpük banyosunu kim sevmez? Banyo köpükleri normal şampuanlara göre çok daha fazla köpürür ve suyun üzerinde kalın bir köpük tabakası oluştururlar. Bunun rahatlatıcı olması dışında asıl bir amacı daha var. Küvetin içindeki su eğer üzerinde köpük olmazsa çabucak soğur. Bu yüzden köpük tabakası ne kadar kalınsa siz de banyoda o kadar uzun süre sıcak suda keyfinizi sürmeye devam edebilirsiniz. İşte bu yüzden banyo köpükleri diğer şampuanlara göre çok daha fazla köpürürler. üç numara metal paralar.
Farklı ülkelerin kendine ait çeşitli metal paraları vardır ve bazı metal paraların kenarındaki şu tırtıkları görebilirsiniz. Bunun asıl amacı on sekizinci yüzyıla dayanıyor. O yıllarda metal paralar altın veya gümüşten yapılıyordu. Dolandırıcılar parayı çok küçültmeden paranın kenarlarını törpüleyip kendileri için ekstra altın veya gümüş elde ediyorlardı. Bunu engellemek için o yıllarda paraların kenarları tırtıklı yapılmaya başlandı. Böylece paranın törpülenip törpülenmediği belli oluyordu. Artık paralar değerli maddelerden yapılmasa da eski bir gelenek olan tırtıklı kenarları hala görebiliriz. iki numara Donut. Amerikan filmlerinde ve çizgi filmlerde sıkça gördüğümüz donutlar artık Türkiye'de de oldukça popüler. Peki hiç düşündünüz mü bunlar neden simit şeklinde? Efsaneye göre bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'nın Rockport kasabasında yaşayan bir denizci her gün annesinin yaptığı hamur toplarını yermiş. Gemiyi sürerken daha kolay yemek için de hamurları dümenin kollarına saplarmış. Ve bir süre sonra annesi de donutları simit şeklinde yapmaya başlamış. Böylece tarihin ilk delikli donutları ortaya çıkmış. Bir, bir numara merdiven fırçaları. Sizce yürüyen merdivenlerdeki bu fırçaların amacı ne? Birçok kişi bunu ayakkabısını temizlemek için kullanıyor olabilir. Ama gerçek amacı oldukça farklı. Merdivenin kenarındaki bu fırçalar insanların kenarlara yaklaşmamasını sağlıyor. Fırça ayağınıza değdiğinde fark edip kenardan uzaklaşıyorsunuz. Böylece ayakkabı bağcıklarının veya uzun eteklerin uçlarının kenarlara sıkışıp herhangi bir kaza olmasını engelliyorlar.